Ben hayatınızı ben Yasemin, hayatınızı ve kendimle birine bölü bir bir bölü yoka çıkıyorum. Kendi YouTuber'da. Kırmızı ben babaanne çıktık ve geldik eve geldik. Saz taktırdı ve dedim saz taktım. Sazı bitiriyor. Ve atızıma geldim. Kendi geldim.
Türkiye hocası ne diyor baba biliyor musun? Cengiz Han'la Metehan aynı kişi diyor.
Ve e, şey yedik.
Kafayı senin.
E, mantarlı yedik. Onlar da kendi mantarı yaptım. Kendime. Kendi odayım bakın. Ben hazır sana e, motokurdu. Yalnız bu benimki. E, kardeşim gelmiyor da ve kendini nazlayacağım. Yeah! Arkadaşlar çok mutluyum. Elimi kıracağım ve üzerine sileceğim. Şunu hatırlamayacağım. Hazırlayacağım altta. Sana ben yalamaz yapacağım. Sonra sporlu onu sırada yapacak altta. Asana yapıyor sana da. Bakın kime? Evet geldi. Eli kırıldı yerde. Ben şunu ölçüsü burada. Onu vereceğim. Bunun buna bir şey olmuş bakın. Kızarmış. Ablası ve elim sürdük ve e, benim yüzünü korudu. Bakın bu çocuk oldu. Ondan ablasını eliyle kıyıp ve üzerine getirip şunu kanalını sileceğim. Ağzına sinirli yok biteceğim orada. Çamurun bence şunu karartıp çıkacağım.